Şapın tedavisi mümkün, mucize bir çözüm gibi cümlelere inanmayın arkadaşlar. Şap dediğimiz hastalık bir virüsten kaynaklanıyor. Dünyada ne insanlarda ne de hayvanlarda virüsü direkt öldüren bir ilaç daha henüz icat olunmadı. Peki virüs bulaşmış insanlar ya da hayvanlar nasıl tedavi edilmeli? Öncelikle bağışıklık sisteminin yüksek olması oldukça önemli. Şap hayvana geldiğinde zaten hiçbir şey yiyip içmiyor, nasıl bağışıklık sistemini güçlendireceğiz diyorsanız mutlaka ve mutlaka hayvanlarınıza düzenli olarak kaliteli kaba yemler ve düzgün bir rasyonla beslerken vitamin, mineral takviyelerinizi yapın. Eğer bunları doğru yaptıysanız hayvanınızın bağışıklık sistemi yüksek olacaktır. Bağışıklığı yüksek olan hayvan hastalığı daha kolay, daha hafif belirtilerle atlatacaktır. Tüm bunlarla birlikte tabii ki de hayvanlarınızın yaralarından mikrop kaparak daha da tablo kötüleşmesin diye koruyucu amaçlı antibiyotik kullanabilirsiniz. Yükselen ateşi düşürmek için ateş düşürücüler kullanabilirsiniz. Ama size mucize bir çözümle geldim, bunu yapıyorsun şap ortadan kayboluyor diyenlere inanmayın. Eğer öyle bir şey olsaydı şu an dünyanın en zengin adamlarından biri o olurdu arkadaşlar.